Merhaba sevgili arkadaşlar. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olup ve beğenmeyi unutmuyorsunuz. İlk işiniz olsun. Bugünkü dersimiz dün gece dün gece seyrim içinde diyoruz. Dört dörtlük si bemol 2 la karar, güzel bir eser. Notasını Yılmaz Müzik Eğitim Merkezi Facebook sayfasından indirebilirsiniz. Performans videomuz arkadaşlar kanalımızda mevcut. Ayrıca arkadaşlar Udemy diye bir eğitim kanalı var dünya çapında, site daha doğrusu. Burada iki tane kursum var. Birinci kursum sıfır başlangıç kurs. İlk defa öğrenmek isteyen arkadaşlar için hazırladığım bir kurs. İkinci kursum da orta ve üst seviye bir kurs. Kendisini geliştirmek isteyen arkadaşlar için hazırladığım bir kurs. Her iki kursumuz çok detaylı bir şekilde anlatılmış. Gerçekten sizlere faydası olacağını düşünüyorum. İncelersiniz kanalı. Ondan sonra kafanıza yatarsa gönül rahatlığıyla alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet, eser bu kadar arkadaşlar. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re. İkinci ölçü. Re, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, la. Re, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, la. Re, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, la. Üçüncü ölçü. La, mi, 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 re, mi, do, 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 re, si, la. La, mi, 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 re, mi, do, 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 re, si, la. La, mi, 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 re, mi, do, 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 re, si, la. Birleştirelim.
Es, do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re, re, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, la, la, mi, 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 re, mi, do, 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 re, si, la. İkinci ölçüye, ikinci satıra geçelim. La, re, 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 do, si, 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 do, la, la. La, re, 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 do, si, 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 do, la, la. La, re, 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 do, si, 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 do, la, la. İkinci ölçü, ikinci satırın. La, do, si, do, si, la, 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 si, do. La, do, si. Burada do, si derken ilk si'ye mızrap vurmuyorsunuz. Do, si yapıyorsunuz. Do'ya vurup çekiyorsunuz. La, do, si, do, si, la, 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 si, do. La, do, si, do, si, la, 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 si, do. Evet, birleştirelim birinci satırla ikinci satırı. Es, do, re, mi, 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 fa, mi, fa, re, re, fa, mi, fa, mi, re, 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 do, si, la, la, mi, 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 re, mi, do, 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 re, si, la, la, re, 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 do, si, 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 do, la, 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 do, si, do, si, la, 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 si, do. Sözüne bakalım. Dün gece, dün gece seyrimi içinde serim ağlar ağlar, Pir Sultan değil, Pir Sultan değil. Evet, ikinci satırın üçüncü ölçüsünü alalım. Re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la. Re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la. Re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la. Üçüncü satıra geçelim. La, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la. La, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la. La, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la. La, mi, mi, re, mi, do, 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 Si, la. İkinci ölçü la, re, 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 do, si, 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 do, la, la. Pardon, yanlış çaldık. La, re, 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 do, si, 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 do, si, la. La, re, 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 do, si, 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 do, si, la. La, do, si, do, si, la, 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 si, do. Burası birinci dolap. La, do, si, do, si, la, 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 si, do. İkinci dolap. La, do, si, do, si, la, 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 la. La, do, si, do, si, la, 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 la. Şimdi arkadaşlar ikinci satırın üçüncü ölçüsünden başlıyorum. Sonuna kadar dönüşlere göre çalıyorum. Burayı saz bölümü olarak da çalacaksınız. Ara name olarak da çalacaksınız. Bilginiz olsun. Re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, la, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la, la, re, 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 do, si, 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 do, la, la. Pardon, si, do, si, la, la, do, si, do, si, la, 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 si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, la, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la, la, re, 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 do, si, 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 do, si, la, la, do, si, do, si, la, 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 la. Ara name ilk olarak çaldığınız zaman re, do, re yerine es, do, re, re, re olarak girmeniz gerekiyor. Es, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, la, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la, la, re, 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 do, si, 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 do, si, la, la, do, si, do, si, la, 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 si, do, re, do, re, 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 do, re, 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 do, si, la, la, mi, mi, re, mi, do, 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 re, si, la, la, re, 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 do, si, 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 do, si, la, la, do, si, do, si, la, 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 la. Evet, bir de sözünü okuyup bitirelim. Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşlerde Ağlaşır Pir Sultan değil. Gündüz hayalimde, gece düşümde, düşlerde ağlaşır Pir Sultan değil. Evet arkadaşlar, güzel bir eser. Yine zevkle çalabileceğiniz eserlerden birisi. Kendinize iyi bakıyorsunuz. İyi dersler. Hoşça kalın.